Otistik ve hiperaktif çocuklarda GAPS protokolünü uygulamaktayız. E, bu çocukların e, belirttiğimiz gibi bağırsakları çok aşırı geçirgen. Dışarıdan aldıkları her türlü toksin ne yazık ki bağırsaktaki bariyerlere uğramadan direkt olarak vücuda alınıyor ve bir süzme işlemi gerçekleştirilemiyor. Vücut aldığı bu toksinleri dışarı atamadığı zaman bağışıklık sisteminde büyük bir çöküş yaşanıyor. Ayrıca gelen bu toksinler beyin de dahil olmak üzere vücudun çeşitli dokularında birikerek kronik hastalıklara yol açıyor. Otizm de bunlardan bir tanesi. Öncelikle yapılması gereken şey çocuğun hangi gıdaları tam olarak sindirip hangilerinin sindiremediği, ağır metal oranları, vücuttaki mikropların oranlarının tespit edilmesi, vitamin ve mineral eksiklerinin tespit edilmesi ve buna yönelik önce destek tedavilerinin planlanması, sindiremediği vücudun toksin olarak alınan gıdaların diyetinden çıkartılması, özel bir diyet programı ile birlikte ağır metallerin vücuttan sistematik olarak atılmasının sağlanması. Eğer biz vücudu ve bağırsakları iyileştirebilirsek, vücut kendi içinde oluşan bütün toksinleri atıp yenilenme yeteneğine sahip bir mekanizma. Beyin bile bugün artık kendini yenileyebilir olarak kabul ediyor. O yüzden vücuda bu fırsatı vermek adına ciddi bir e, detoks protokolüyle birlikte tekrardan yapılandırma tedavisini e, gündeme getiriyoruz ve çocuklarda e, ay be ay gelişen e, ilerlemeyi kaydediyoruz. Ee, Başarı oranı tabii ne kadar erken yaşta başlanırsa o kadar iyi. Ee, ama e, otistik bir çocuğun kendi yaşıtlarıyla aynı sınıfta okula devam edebilmesi, arkadaş e, edinebilmesi, göz temasını kurabilmesi, konuşmasını ilerlemesini göz önüne aldığımızda başarı oranları oldukça yüksek. Tabii burada ailenin işbirliği doktorla beraber en önemli şey.